Aklımda kalmış olan böyle tarif meselelerden bir tanesi şu. Adamın bir tanesinin böyle çok değerli bir atı var. Çok güzel bir atı var. Herkes bu atı istiyor. Yani padişah özellikle sürekli adamlarını gönderiyor. Bu atı diyor bana ver. Adam da vermem ben diyor. Ben atımı seviyorum. Bir gün at kaçmış. Bütün köylüler toplanmış adamın yanına gelmişler, demişler bak o kadar padişah senden bu atı istedi vermedin, sana da yar olmadı. At da gitti padişahın yanındaki nimetlerden doldu. Demiş, acele etmeyin demiş yani her şey ALLAH'ın kontrolünde. Hayırdır şerdir orasını Allah bilir yani şey yapmaya gerek yok. Aradan bir hafta geçmiş. At kendi gibi 10 tane daha atı dağdan yabani atı beraberinde almış geri dönmüş ahıra gelmiş. İnsanlar tekrardan gelmişler. Demişler ya bak sen doğru söylüyorsun, her şey kontrol altında. Biz öyle düşünemedik. Bak daha iyi oldu senin için. Allah bilir demiş yani. Daha iyi mi oldu, daha kötü mü oldu? Orasını siz bilemezsiniz. Acele etmeyin demiş yani sabır gösterin diye. Bu adam hiçbir şeyden anlamıyor demişler yani. At gidiyor seviniyor, at geri geldi yine seviniyor. Çocuğu bu atlardan, yeni gelen atlardan bir tanesine binmiş, düşüp ayağını kırmış. Gelmişler demişler ki bak doğru söyledin sen. Hani biz hayır dedik ama bak şer çıktı, çocuğunun ayağı kırıldı. Acele etmeyin demiş yani her şey ALLAH'ın kontrolü altında. Hayır mıdır, şer midir zaman gösterecek diye. Gene adamı kınamışlar, suçlamışlar. Belli bir zaman geçmiş, seferberlik ilan edilmiş. Köye gelmişler, köyün bütün gençlerini götürmüşler. Savaş da kaybedilecek bir savaş. Yani hani karşı taraftaki düşman çok güçlü. Bizimkinin oğlunun ayağı kırık olduğu için bizimkinin oğlunu almamışlar tabii. Yani ayağı kırık adamın. Gene gelmişler adama demişler ki bak senin dediğin gibi oldu. Hani biz şer gördük ama bak senin için. Acele etmeyin demiş yani. Hani her şey ALLAH'ın kontrolü altında. Ne olacağını kimse bilmez. Şimdi bu hikaye uzar gider. Yani hani eklerseniz bu hikaye, bu hikaye uzar gider. Burada sadece benim size anlatmak istemiş olduğum şey şudur. Dünya hayatı zor bir hayat. Kederin, derdin, sıkıntının eksik olmamış olduğu bir hayat. Dünya hayatı sadece basit bir oyundan ibaret. Ve insan böyle yüce bir ALLAH'ın kontrolü altında yaşarken dünyanın basit meseleleri karşısında yıkılmaması gerekir. Dünyada ALLAH'ın razı olduğu, yeryüzüne varis olan, müttakilere imam olan, salih amellerde öncü olan insanlardan olmak istiyorsanız, ahirette de ALLAH'ın razı olacağı kullardan olmak istiyorsanız sorunlarla mücadele etmeyi öğrenmeniz lazım. En ufak bir sorun sizi sahanın dışına atar, psikolojik olarak nefis yönünden sizi çökertirse siz bu saydıklarımdan hiçbir tanesini elde edemezsiniz. Hiçbirimiz. Yani bunun yolu da nedir kardeşlerim? Bu avam olan adamın mantığıyla düşünmektir olayları. Her şey ALLAH'ın kontrolü altında. Allah biliyor, Allah görüyor, Allah takdir ediyor ve en önemlisi Allah bizi seviyor. Yani Allah Azze ve Celle bu takdiratını yaparken bizden nefret eden, bizden kurtulmak isteyen bir yöneticinin tasarrufu gibi bizim üzerimizde tasarruf etmiyor. Bizi seven, bizim hayrımızı isteyen, bizim günahlarımızın üzerini sürekli örten bir Allah olarak bizimle muamele ediyor. Böyle düşünürseniz ALLAH'ın izniyle hayatın hangi alanında ve sahasında olursa olsun zorluklar ve sıkıntılar sizi sarsmaz. ALLAH'ın izniyle.
وابذلوا كل الغوالي وارفعوا دين محمد، حطموا ظلم الليالي واسبقوا ركب المعالي، وابذلوا كل الغوالي وارفعوا دين محمد. لا تلينوا للأعادي لا تهونوا.